Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayız. Yaz aylarının sevilen dizisi Sen Çal Kapımı dizisinin başrol oyuncuları Hande Erçel ve Kerem Bursinden yepyeni fotoğraflar geldi. Ve tabii ki fotoğraflar içerisinde birçoğu Photoshop. Çünkü fanlar Hande Erçel ve Kerem Bursin'i gerçek hayatta Eda ve Serkan gibi görmek istedikleri için bu tarz birçok photoshoplar yapmışlar. Ben de bu photoshopları çok beğendiğim için kanalımda yayınlıyorum. Umarım sizler de beğeniyorsunuzdur. Diyebiliriz ki tüm dizi fanları Hande Erçel ve Kerem Bursin'in gerçek hayatta aşk yaşamalarını ve birlikte olmalarını istiyorlar. Bakalım önümüzdeki günlerde böyle bir şey olacak mı? Böyle bir şey olursa tüm fanlar çok sevinir. Dizimizin muhteşem bölümüne son 2 gün kaldı. Herkes heyecanla çarşamba akşamını bekliyor. Fox TV ekranlarında yine mükemmel bir bölüm izleyeceğiz. Ve bakalım Eda ve Serkan birbirlerine aşklarını itiraf edebilecekler mi?